Sigarayı bırakmada doğal çözümler. Yüksek oranda nikotin içerikli olan sigara bağımlılık etkisi yaratan zararlı maddeler arasında yer alır. İçerisindeki zehirli, kanserojen ve toksik madde sayısı 4800'ü aşan sigara, insan vücudu ve sağlığı için oldukça zararlı olan ciddi rahatsızlıklara sebep olabilir. Bütün dünya ülkelerinde olduğu gibi ülkemizde de binlerce insanın sağlığını olumsuz bir şekilde etkiler. Küçük yaş gruplarındaki bireylerden yetişkin bireylere kadar herkeste büyük sağlık sorunlarına sebep olan bir bağımlılık oluşturabilir. Sigarayı bırakmak için bireylerin izlemesi gereken çeşitli yollar vardır. Başlangıçta psikolojik bir kararlılık gerektiren sigara bırakma sürecinde tercih edebileceğiniz birbirinden farklı yöntemler vardır. Kendi karakterinize ve arzunuza uygun bir plan oluşturarak sigara bağımlılığından ve zararlarından kurtulabilirsiniz. Sigara bırakma yöntemleri sayesinde vücudunuzu eski sağlığına kavuşturabilirsiniz. Sigara neden zararlıdır? Sigaranın içerisinde yer alan zararlı maddeler yüzünden kısa süre içerisinde sağlığınızı zedeleyecek birçok farklı sorunla karşı karşıya kalmanız mümkündür. Zehirli maddelerin sigara dumanıyla birlikte solunumu akciğerlerinizde bu maddelerin emiliminin gerçekleşmesine sebep olur. Akciğerlerden bütün vücudunuza yayılan toksik maddeler, kronik solunum sistemi hastalıkları, kardiyovasküler hastalık çeşitleri, diyabet, kanser gibi vücut için ağır sonuçlar doğurabilecek olan hastalıklara yakalanmanıza sebep olabilir. Sigara nasıl bırakılır? Sigarayı bırakmak istiyorum diyorsanız, çeşitli yöntemleri inceleyerek size uygun olanı uygulamaya bir an önce başlamanız gerekir. Yaşınız kaç olursa olsun sigaraya olan bağımlılığınızın önüne geçerek vücudunuzdaki negatif etkilerden kurtulmanız mümkündür. Öncelikle psikolojik olarak hazır hissetmeniz gereken sigara bırakma süreci karar verdikten sonra daha hızlı bir şekilde ilerler. Kararınızın ardından çeşitli besin seçimleri ve sosyal hayat düzenlemeleriyle sigaradan tamamen kurtulabilirsiniz. Bırakmaya başlamadan evvel sigara tüketiminizi azaltmak, süreci vücut için biraz daha kolay bir hale getirebilir. Gün içerisinde belirli zaman dilimlerinde artabilen nikotin isteğine karşı koymak, bağımlılığı ilerlemiş olan bireylerde sigara bırakma sürecini zorlaştıran bir durumdur. Kararlılık konusunda sıkıntıların görüldüğü bireylere çevrelerinden destek alınması sıklıkla önerilir. Bir uzman aracılığıyla tedavi planı ve sürecine karar verildikten sonra düzenli kontrollerin yapılması gerekir. Süreç boyunca da bireylerin yakın çevresinde yer alan insanların desteğine ihtiyaç duyduğu bilinen bir gerçektir.
Uzman görüş, yakın çevre desteği ve en önemlisi kesin bir kararlılıkla birlikte sigarayı bırakmanız mümkündür. Sigarayı bıraktıran doğal çözümler. Nikotinden kurtulmada karabaş otu. Sigarayı bırakma çabanızda karabaş otunu mutlaka deneyin. Bu bitki mor renkli ve başak başaktır. Size bu tıbbi bitkiyle yapacağınız bir tarif vermek istiyoruz. 5-6 tane karabaş otu başak olarak bir bardak suda birkaç dakika kaynatılır. Ilındıktan sonra süzülür ve bir cam bardağa konur. O bardak bütün gün masanızın üzerinde dursun. Canınız sigara isteyince bir yudum alıp ağzınızda 10-15 saniye kadar tutun ve sonrasında yutun. Sigara bırakma tedavisinde uçucu yağlar. Sigarayı bırakmada uçucu yağlardan faydalanarak kullanabileceğimiz bir başka formülde koklama şeklindedir. Palmarosa uçucu yağı, frankincense uçucu yağı ve bergamot uçucu yağı sigara isteğini azaltmada yardımcı olur. Bunların dışında sigara bırakıldığında açılan iştahı dizginlemek için de tarçın uçucu yağı önem taşıyor. Bunların hepsinden 20 milim olarak eşit miktarda alın ve rolon şişeye, damlatma özelliği bulunan kapaklı cam şişeye koyun. Sigara isteği gelse de gelmese de şişede bulunan bu aromatik uçucu yağ karışımını gün boyu istediğiniz kadar koklayın. Tarçın, fesleğen ve nane. Bazı uçucu yağlardan da burun delikleri çevresine sürerek faydalanabilirsiniz. Sigara isteğini azaltan 3 uçucu yağın yer aldığı bir tarifimiz var. Hindistan cevizi sabit yağından bir leblebi büyüklüğünde olacak şekilde avuca alınır. İçerisine 2 damla tarçın, 2 damla fesleğen uçucu yağ ilave edilir ve yarısı bir burun deliğinin önüne, diğer yarısı da öteki burun deliğinin önüne sürülür. Bu işlem günde 3-5 kere tekrarlanır. Tıbbi nanenin uçucu yağının tek başına koklanması veya burun deliklerinin önüne sürülmesi de sigara isteğinin azaltılmasında etkendir. Sigara yoksunluğunun stresine karşı ginseng, sigara bırakılması durumunda ortaya çıkan stresli duruma karşı yardımcı olarak kullanılabilir. Enerji veren ve vücudun stresi yönetmesine yardımcı olan bitkilerden biridir ginseng. Sigarayı bırakma ile ilgili nikotinsiz vücutta oluşan yorgunluk hissini, stresi ve endişeyi azaltmaya yardımcı olur. Vücudu besleyen mineralleriyle yulaf.
Yulaf, özellikle depresyonla ilişkilendirildiğinde stres, halsizlik ve yorgunluğa karşı mükemmel bir çözümdür. Sigarayı bırakmaya çalışan insanlarda sıklıkla görülen bazı problemleri çözer. Yulaf, çinko ve magnezyum bakımından çok zengin olduğundan nikotini giderme sürecinde vücudu besleyen mineralleriyle önemli bir destektir. Bu süreçlerde yulaf ezmesini süte katarak ara öğünlerde tüketebilirsiniz. Bununla birlikte şifalı amaçlar için herhangi bir çağrıya başvurmadan veya doğal bir destek almadan önce her zaman bir doktora danışmanız gerektiğini hatırlatmakta fayda var. Sigarayı bırakmanın kolay yolları. Sigarayı bırakma süreci her bireyde çeşitli etkenlere bağlı olarak farklılık gösterebilir. Sigarayı kaç senedir kullanmakta olduğunuz, vücut yapınız ve hastalık geçmişiniz, tercihleriniz ve direnme gücünüze bağlı olarak sigara bırakma sürecinde farklı deneyimler yaşayabilirsiniz. Yaşam kalitenizi artırmak ve vücut sağlığınızı iyileştirerek sağlıklı bir hayat sürdürmek için kendinize en uygun olan yöntemi tercih etmeniz gerekir. Tüketebileceğiniz farklı besin türleri sigaranın etkilerinden daha hızlı bir şekilde kurtulmanıza imkan tanır. Nikotin bağımlılığından kurtulduğunuzda beslenme düzeninize olumlu bir etkide bulunan zengin içerikli birçok farklı gıda tüketerek alışkanlıklarınızı değiştirebilirsiniz. Muz, domates, süt ve patlıcan gibi sigara bırakırken yaygın olarak tüketilen besin maddelerinin bu süreçte oldukça faydalı olduğu gözlemlenmiştir. Örneğin domates yapısı gereği sigara tüketiminde beyinde uyarılan bölgeye etki ettiği için sigara bırakma sürecinde tüketilmesi önerilen bir besindir. Canınız her sigara çektiğinde sigara yerine bu gibi sağlıklı gıdaların tüketimine yönelebilirsiniz. Egzersiz yapmak, spor gibi aktivitelere katılmak veya hobilerinize daha fazla zaman ayırmak da sigara bırakmakta oldukça etkili olan yöntemler arasında sayılabilir. Egzersizlerin yardımıyla vücudunuzu güçlendirip direncini artırabilirsiniz. Bu hem sigarayı bırakırken farklı bir uğraş edinmenize hem de vücudunuzu güçlendirerek sigaranın zararlarından uzaklaşmasına yardım eder. Yürüyüş, koşu, antrenmanlar, voleybol, basketbol gibi sporları düzenli bir şekilde yaparak sağlıklı bir yaşam tarzına adapte olabilirsiniz. Hobilerinizde geçireceğiniz vakti artırmak için kurs ve derslere katılabilirsiniz. Vaktinizi keyifli bir şekilde geçirmek, sigara bırakma sürecinde sigara alışkanlığınızdan uzak durmanıza yardımcı olacaktır.